Ha, yeni bir Magicka bölümüne daha hoş geldiniz. Aa, hemen action'a daldığımız için pek bir şey diyemeyeceğim.
Geldik geldik. Yo. Oh, siktir.
Abi yavaş.
Fuck.
Aa, öldüm ben. Rest please, rest please. Hemen şuraya bir kaçayım. Hop.
Çekil önden.
Ya.
Ha, sıçtım ağzıma. Çekil oradan. Neyse bu tarafa.
Rahat ol.
Oğlum şimdi buraya mı gireceğiz?
Hey yavrum ne kılıç ya. Ne Hop, bir tane daha geldi. Ufaklar bende.
<sighs> Çok fena vurdum be. Hop. Sıçtınız ağzıma gene.
Oraya gideceğimizi kim söyledi abi? Oraya <laughs> gidiyormuşuz Aki.
Ne bileyim, Richard girdi, ben de girdim. Burada aksiyon var.
Richard köprüden atlasa sen de mi atlayacaksın?
Amına bile koyayım, sen boşver.
Öldüm amına koyayım ya.
Kim, kim yattı orada?
<laughs> Ben yattım abi, ıslakken büyü atıyordum. Lightning falan.
<laughs> Çok var.
E bir restleseniz iyi olurdu amına koyayım.
Öl dedim, restleriz ya, şu anda aksiyon var. Hoş geldin pompa. Burada ne var şimdi? Işık nasıl yakıyoruz? Oo.
Bana verin onu. Bana verin. Frost staff.
Ben nerede? Aga kaçtı gitti ya benimki. Ne yap? Kendi kendine oynuyor benimki. Abi ben ölmüşüm lan.
E Frost staff aldım, ne oldu?
Bana ver Frost staff'ı.
No.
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 Give me, give me.
No.
Gay. Staff'ı bana verdim sana.
Oh Jesus.
Oh fuck. <laughs> Şu fireball çok sevdim ya. Lan!
Önüme geçen kim?
Kendimi öldüreceğim şimdi. Fuck off.
Öldüm lan, yana yana öldüm. Frost staff orada, istiyorsan al.
Frost staff ver bana. Şimdi kaldırabilirim seni.
Resle.
Staff almam lazım önce pompa. Ayıp ediyorsun. Shield atmasan kendine heal atayım ki sana.
Senin lanet yılına gerek yok dostum.
Fuck off.
Richard hep yavaş kıl. Bak. Yarrak istiyor bu.
Richard.
Bu buna buna yarrak şart.
Richard.
Aa, Richard'ın tarafını tutuyor. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur oğlum. Sorry, das war ein Test. Salla gitsin A K. Test yapıyordum dedim. Çaktırma. Orayı yakmasan da bir geçsek.
Neyse ya. Öldün lan.
Abi adamı söndürürken ben öldüm ya.
<laughs> Rezalet ya, rezalet.
Evengan Jormungandr.
Richard su akıyor Richard'dan. Leğen lazım.
Jörmungandr.
Yorumungandır. Bu ne lan? Yılan kafası.
Yiva Huva Vevek.
Oh shit. The head is healing spot, okay. Sen ölüsün şu anda değil mi Pampa?
Bir resleseniz iyi olurdu ya. Tamam beyler. Bu kavga bende. Allah'ım. Anaki. Kafasına vur, kafasına.
Oh mıska. Kafasına vur demesi kolay.
Eğilince vuracağız.
Ha öyleymiş, tamam. Şimdi oldu. Niye bana kilitlendi bu ibne ya?
Büyüyü hazırla, büyüyü hazırla.
Ben ben tanklıyorum abi.
Pardon, pardon, pardon.
Tanklıyorum ben.
Hiç vuramadım ben daha.
Tank. Ben büyüm hazır. Bekliyorum. Nereden çıkacak? Çekil oradan çıkacak. Altından çıkacak.
Nereden anladın ya?
E, gözüküyor yerde.
E bir kaldırsaydınız.
Gördün mü?
Richard hiç siklemiyor zaten. <laughs> Saçma sapan elektrik atıyor. Şuna bak ya. Şuna bak.
Oh fuck.
Richard! Ya, ya sen kimlerdensin ya? Bir gel.
İndir kafanı.
Bak ya.
İndir kafanı. Ne oldu lan? Beni kim öldürdü?
Abi Richard önümüze.
Richard kaldı. Richard.
Richard revive!
Oh fuck. Come on Richard. Oh okay.
Come on Richard diyorsun da farklı odada, o duymuyor. Abi, abi ne yapıyor bu?
Olsun.
Bir yakıyor, bir seviyor, bir okşuyor, bir şey yapıyor, ben anlamadım.
Vuramadık mı daha biz şey şerefsiz hiç?
Ben yine mi öldüm?
Maalesef.
Hello.
Oo, ağzına çaktım çok fena.
Aa, girme araya. Niye giriyorsun ki? Niye ağzına alıyorsun ki o büyüyü?
Ne bileyim, anlamadım ben ne yaptığımı.
Hoppa. Büyü, büyü elimde abi.
Oh fuck, yanlış yer.
Çıktı. Allah. Sikti beni yine.
Sikti mi?
Bir res atsanız tatlı olabilirdi.
Oh, ağzına vurabildim mi?
Bir res atsanız iyi olabilirdi. Aa, Richard'a bak nasıl öğrendi. Bak ya. Devamlı bende. Tamam kanka, cehennemin kılıcıyla geliyorum ben buna.
Nerede çıkıyor? Aha benim altımda çıkıyor.
Şimdi bak. Bak bak. Bak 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 bak.
Dur orada kal, ağzını açsın be.
Ya bir kılıcı indirsek iyiydi ya.
Ya abi vuramıyorum ki ağzına.
Aa! Kame hame hame hame. Oo.
İyi çak.
Richard heal yerine beni itiyor. Top yaptı. Bir şeyler yaptı, anlamadım ben. Kanka cehennemin kılıcı geliyor. Hazır mısın? Aa, hiçbir sikim olmadı. Bay bay.
Cehennemin kılıcı da neymiş ya? Şunu indirin kafasını aşağı bak, vuracağım ağzına şimdi. Çekil oradan. Evet.
Aa, kılıcımı savurup öldüm. Adeta bir erkek.
Bak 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 bak. Smoke bomb taktiğiyle giriyorum. Hop. Buradayım. Şimdi buradayım. Shot. Şimdi öldüm. Bye bye.
Hadi.
Aa bak mantıklı bir hareket yaptı Richard.
Evet. Ah. Ne yaptın işte?
Dur bakayım.
Sıçtım ağzına ya.
Şöyle bir şey yaptı o.
Oh fuck. Sana vurdum.
Level complete.
Completed. Biz biliyoruz bu işi be.
Hayır abi, Japon aksanıyla. Level complete.
Lever'ı.
Level complete.
Pentakill.
Pentakill.
Pentakill. Oh ne çektim ben.
Sigara içiyor musun, sevişiyor musun? Ben anlamadım yani.
Threesome.
Yenge nasıl sus pus oldu? Ne yaptın oğlum yengeye ne verdin?
Sigara ben ve bira.
Sustu.
Yenge kaçtı gitti ya.
Aa.
Gitti televizyon seyrediyor. Küstü.
Küsecek tabii.
Konuşturtmadın hatunu.
Abi susmuyor ki.
E susmuyor, ne yapayım ne yapayım. Yapacağım bir şey yok ki. Bak geldi işte bak.
Vay
Konuşturtturdun beni bak.
Elik boku.
Ne bakıyorsun oradan? Ne bakıyorsun oradan? Please.
Semra. Shut the fuck up.
Fazla konuşmayacağını söz verirsen o kadar. O zaman.
Abi miyavlatma şunu ya.
Miyavlama orada bana.
Otursun, konuşmasın.
Oturup oturacaksın, konuşmayacaksın.
Was?
Okey. Neye basayım lan?
Devam et. Was dedim, bas demedim. Ich weiß es auch nicht.
Ha vas. Niye kaldınız?
Aa bu ne abi? Şey ıs ısır tamam abi.
Kaldığımız yere. Chapter üç'ün başı.
Şu anda kayıttayım zaten.
Aa.
Evet.
O nasıl şeymiş ya?
O nasıl bir şeymiş ya? Abi köylüden ne istediniz ya?
O, o
Siz geçerken aya ayaküstü bir sikiver.
Abi sevmiyorum adamları. Sevmiyorum Allah Allah.
Help dedi. Al sana help.
Help! Baba o ıskaladım.
Help! Köy! Abi bunlar uçuyorlar. Bu düşman mı bizden mi? Ne oluyor burada?
O aksiyon o savaşıyor orada. Fuck off.
Oo, çıktım. Bay bay.
Jesus o ne? Babacan bir şey geldi.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Canı sağ olsun amına koyayım. Ne diyeyim ya? Abi yavaş at şunları.
Tek vuruş.
Yavaş at. Dur dur şunu alacağım. Dur dur.
Al abi al.
Kırıldı, alamıyorum. Oyun kırık.
Oyun
Oyun kırık abi. Kol bozuk.
ben aldım.
Nasıl aldın abi? Sekiyordu ya.
Fuck off. Richard hareket etme Richard ya. Aldım.
Abi Spear benim ekranda dans ediyordu ya. Burada bir şey var. Examine. Hmm. Hmm.
Ee, önümden çekilin at atayım şunu ha.
Şu şu. Abi yavaş at şu.
Abi yana yana öldüm yine. Götünüzü sikeyim ya.
<laughs> Ben yakmadım. Ben fire kullanmıyorum.
Firebolt'u eben mi yolladı?
Firebolt göndermiyorum lan ben.
Bir esnesen iyiydi.
Fire yok bende. Earth sadece.
Teşekkür ederim.
Ah. Fuck off.
Let's do this shit.
Evet.
Let's go. Oh yeah.
Let's do this shit.
Activate.
Checkpoint. Hop. Fuck yeah, geliyorlar.
Sen kime sıçrıyorsun ya?
Fuck off.
Yine yanarak öleceğim. Beyler fuck you diyorum sadece.
Ben etrafımda bir şey kullanıyorum. Göndermiyorum sağa sola. Hop, ağzıma bindi.
Richard'ı aradan bir çıkarayım. Sorry.
Ağzıma bindi.
<laughs> Küfür ediyor içeriden.
<laughs>
Bak bana çalışıyor. Piçe bak. Oha oha yavaş yavaş amına koyduk yavaş.
Aa, sen şu sigaramı tutar mısın? Teşekkür ederim hayatım. Oh.
Ta.
Tut, tut onu orada. Ben öldürecektim ya.
Savaşçı geliyor, yenilmez savaşçı. Okey.
Fucking hell.
Öldüm.
Aa.
Öldüm, öldüm. Yavaş yavaş yavaş. Ha. Çok profesyonel. Şaka. Yavaş.
Sniper gibi adamım ya, lanet olsun.
Kırmızılı kim abi?
Kırmızı Richard.
Ha bir daha amıma koydunuz beyler.
Ah fuck off, ben de öldüm Richard, come on. Ah. Asiktir.
Ya abi var ya.
Abi elektrik atlıyor, ben hesaplayamıyorum bunu ya.
Abi var ya yani Nikola Tesla yaşasaydı ya bir bir posta çakardı yani Nikola Tesla size.
Oha! Büyüler birleşiyor mu?
Heh, şunu alayım da.
Frost. Vaa, herifler çarptı hepsini ya.
Spear, spear bana lazım.
İkisini de kaptırdım o.
Dur abi şuraya bakalım.
Examine. Köprü nasıl yapacağız ya?
The best. Griba hat tiblit kaputt.
Nasıl?
Kaput.
Ne mena veta.
Kaput.
Stiale luftebol o
Lufteball.
Oha, uçacağız mı?
Abi airship'e Lufteball diyor ya.
Wander.
<laughs> Aa, şimdi
Haydi. Seksi sahne başlasın.
burada ağır karambol yapacağız yalnız. Sıçacağız birbirimizin ağzına.
Oo!
Oo fuck, çok fena vurdum.
Bindirtmeyin. Abi. Kaldırın.
Miau, miau.
Abi niye elektrikli heal atıyorsun? Psikopat mısın? Hem severim hem döverim mi yani?
<laughs> Ben yapmıyorum.
Nedir bu? Yavaş yavaş bacım, yavaş yavaş.
O neydi lan? Aa! Aşağı attınız lan beni.
Sen biraz kal orada.
Aa, fuck off.
Richard, wenn du heilst bitte kein Lightning Zeug hier. Aman ha koduklarım, gelin ulan. <laughs> Abi.
Küçük atmayı öğrenemeyeceğim şunları.
Abi.
Fuck off.
Az kaldı kayacağım yani. Zor tutuyorum. Çık önümden, çık çık. Çık, tutamıyorum kendimi. Çık.
Fuck off. Tutturamadım bana.
Ulan o geminin patlaması lazım. Aa, bak bak bak. Witcher'da nasıl kayıyor bak Jockey, Jockey. Jockey.
Jockey var, eyvah. Öldürmemiz lazım içeride.
Çau.
Heh.
Tamam beyler, Jockey'i muhteşem kılıcımla temizledim.